T R T bir ekranlarında yayınlanan Pazartesi günlerinin sevilen dizisi Alparslan Büyük Selçuklu'ya ilişkin çok konuşulacak bir iddia ortaya atıldı. Dizi bilindiği üzere önümüzdeki sezonda ekranlarda yer alacak. Mayıs sonu gibi sezon finali yapacak dizi için gazeteci Birsen Altuntaş'tan şok eden bir iddia öne sürüldü. İddiaya göre dizide Akça Hatun'a hayat veren Fahriye Evcen projeden ayrılmayı düşünüyor. Yoğun set temposu nedeniyle oğlu ve ailesine vakit ayırmakta zorlanan ünlü oyuncunun sezon sonunda projeden ayrılmak istediği iddia edildi. Fakat bu kesin bir karar değil. Yapımcıların ünlü oyuncuyu ikna etmek için bir hayli zorlanacağı düşünülüyor. Umarız söz konusu gelişme iddia olmaktan öteye gitmez ve ünlü oyuncu dönem dizisinde rol almaya devam eder.